Herkese merhaba, ben Coşkun. Xiaomi'nin her fiyata uygun piyasada telefonu mevcut ve xiaomi telefon tercihi yaparken ister istemez zorlanıyorsunuz. Özellikle xiaomi telefon almak istiyorsanız ben de bu videoda sizlere yanlış xiaomi telefon tercihi yapmamanız adına 4000 TL ve 10.000 TL bandı arasında bulunan fiyat performans dengesi iyi ve dikkat çekici 5 telefon önerisinde bulunacağım. Telefon fiyatları sürekli değiştiği için bu videoları kısa aralıklarla çekmeye özen gösteriyorum. Listemizin ilk modeli Xiaomi Redmi 10C. Yaklaşık olarak 4500 TL bandında satılıyor. 6.71 inç HD Plus LCD panel kullanılmış. 60 Hz ekran yenileme hızına sahip. Ekran çözünürlüğü en azından Full HD tercih edilseydi daha iyi olabilirdi. 190 gram ağırlığında 4 GB RAM'i ve 64 GB dahili hafızası mevcut. Hafızası yetmediği takdirde de hafıza kartı ile yükseltme yapabiliyorsunuz. Redmi 10C modelinde Qualcomm'un Snapdragon 680 işlemcisine yer verilmiş. Çok performanslı bir işlemci olmasa da bulunduğu fiyat bandına göre değerlendirirsek yeterli seviyede diyebilirim. Sosyal medya, webde gezinme, video izleme gibi günlük işlerinizde ihtiyacınızı karşılayabilecek bir performans sunuyor. Ana kamerası 50 megapiksel, ana kameraya ek olarak derinlik kamerası da eşlik ediyor. 8 megapiksel de ön kameraya sahip. 5000 mAh büyüklüğünde bir batarya kullanılmış. Yoğun kullanımda günü tamamlayabilecek bir pil performansı sunuyor. 18 Watt değerinde hızlı şarj desteğine sahip fakat kutu içeriğinden 10 Watt'lık şarj adaptörü çıkıyor. Telefonda ayrıca parmak izi okuyucusu da mevcut ve mono hoparlör kullanılmış. Yazılım olarak Android'in 11 versiyonu ile çıkış yapmış durumda. 2 ana Android sürüm güncellemesi ve 3 yılda güvenlik güncellemesi alacak. Listemizin ikinci sırasında ise Xiaomi Redmi 10 2022 yer alıyor. Ortalama 5400 TL fiyat bandında bulunabiliyor. 6.5 inç boyutunda Full HD Plus LCD ekranı mevcut. Video izlemeyi seven biriyseniz Full HD çözünürlük işinizi fazlasıyla görecektir. Ekran yenileme hızının 90 Hz tercih edilmesi iyi ve güzel bir seçim olmuş. 181 gramda ağırlığa sahip. 4 GB RAM ve 128 GB dahili hafıza tercih edilmiş. MicroSD kart ile de hafızasını yükseltebiliyorsunuz. MediaTek'in Helio G88 işlemcisi kullanılmış. Hız ve performans yönünden giriş ve orta seviye oyunları oynatabilecek, günlük kullanımda da işlerinizi rahatlıkla yerine getirme kapasitesine sahip bir işlemci diyebilirim. Telefonda dörtlü kamera dizilimine yer verilmiş. Ana kamerası 50 megapiksel, yardımcı kamera kısmında da ultra geniş, derinlik ve makro kameraları mevcut. Ön kamerası da 8 megapiksel. 5000 mAh büyüklüğünde bir batarya tercih edilmiş. Günlük yoğun kullanımda bir günü rahatlıkla çıkaracaktır. Telefonun kutu içeriğinden 22,5 Watt değerinde hızlı şarj adaptörü de çıkıyor. Yan güç tuşuna entegreli parmak izi okuyucusu da mevcut ve stereo hoparlör kullanılmış. Kutudan Android 11 ile çıkış yapıyor ve Android'in 12 sürümünü de aldı. Son olarak Android'in 13 versiyonunu alacak. 3 yılda güvenlik yaması desteği mevcut.
Üçüncü sıramızdaki modelimiz ise Xiaomi Redmi Note 10S. Ortalama 6700 TL fiyat bandında satılıyor. 6.43 inç boyutunda Full HD Plus AMOLED ekran kullanılmış. Ekran yenileme hızı da 60 Hz tercih edilmiş. Ekranın tek eksik diyebileceğim noktası yenileme hızının 60 Hz olması. Ekran parlaklığı 1100 nit'e kadar ulaşabildiği için bu fiyattaki en parlak ve en başarılı ekranlardan birine sahip. 179 gram ağırlığı mevcut. 6 GB RAM ve 128 GB dahili hafıza kullanılmış. Hafıza kartı desteği de mevcut. MediaTek'in Helio G95 işlemcisinden güç alıyor. Orta seviye oyunlar, webde gezinme, sosyal medya gibi günlük işlerinizde rahatlıkla üstesinden gelebilecek bir performans sunuyor. Telefonda dörtlü kamera dizilimi kullanılmış. Ana kamerası 64 megapiksel, ultra geniş makro ve derinlik kameraları da mevcut. Ön kamerası da 13 megapiksel. 4K'da 30 FPS, Full HD'de de 60 FPS video kaydı yapabilmesi de en başarılı özelliklerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. 5000 mAh batarya kullanılmış. Telefonda uzun pil performansı isteyenler için fazlasıyla memnun bırakacaktır. Kutu içeriğinden 33 Watt değerinde hızlı şarj adaptörü de çıkıyor. Parmak izi okuyucu da yan güç tuşuna entegre edilmiş. Stereo yani çift hoparlörü de yer verilmiş. Android'in 12 versiyonuna sahip ve son olarak Android'in 13 sürümünü alacak. Ve telefonun çıkış tarihinden itibaren 3 yılda güvenlik güncelleştirme desteği mevcut. Listemizin 4. sırasında ise Xiaomi Redmi Note 10 Pro'ya yer verdim. Ortalama 8200 TL bandında satışa sunuluyor. 6.67 inç boyutunda Full HD Plus HDR10 destekli AMOLED ekranı mevcut. 120 Hz ekran yenileme hızı sayesinde de telefondaki geçişler çok akıcı. Ekranın renkleri çok doygun ve parlak, fazlasıyla başarılı. 193 gram ağırlığa sahip. 8 GB RAM ve 256 GB dahili hafızaya yer verilmiş. Her ne kadar telefonun hafızası yüksek olsa da hafıza kartı da takabiliyorsunuz. Note 10 Pro'da Qualcomm'un Snapdragon 732G işlemcisine yer verilmiş. Günlük kullanımda işlerinizi sorunsuz rahatlıkla halledebileceğiniz, orta seviye oyunlarda da sizi üzmeyecek bir işlemciye yer verilmiş. Telefonda dörtlü kamera dizilimi yer alıyor. Ana kamerası 108 megapiksel, ultra geniş derinlik ve makro yardımcı kameraları da mevcut. 4K'da 30 FPS, Full HD'de de 60 FPS video kaydı yapabilmesi de oldukça güzel bir haber. Kamera kısmında tek olumsuz diyebileceğim nokta optik görüntü sabitleyici yani OIS'e yer verilmemesi. 5000 mAh büyüklüğünde batarya tercihi yapılması da telefonu gün boyu aktif kullananlar için uzun bir pil deneyimi yaşatacaktır. 33 Watt değerinde hızlı şarj desteğine sahip. Telefonun kutu içeriğinden de 33 Watt değerinde hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Parmak izi okuyucuya yer verilmiş ve stereo hoparlör kullanılmış. Yazılım olarak Android'in 12 versiyonuna sahip ve son olarak Android'in 13 versiyonunu alacak. Ayrıca 3 yılda güvenlik güncelleştirme desteği mevcut. 5. ve son modelimiz ise Xiaomi Poco X4 Pro 5G. Ortalama 10.200 TL fiyat bandında bulunabiliyor. 6.67 inç boyutunda Full HD Plus AMOLED ekran tercih edilmiş. Ekran yenileme hızı da 120 Hz. DCI-P3 geniş renk gamı desteği sayesinde renklerin doygunluğu, canlılığı çok iyi ve nit oranı yüksek olduğu için parlaklığı fazlasıyla iyi. 205 gram ağırlığı mevcut. 8 GB RAM ve 256 GB dahili hafızaya yer verilmiş. Hafıza kartı desteği de mevcut. Telefonun dahili hafızasının yüksek olması ileriye dönük problem yaşatmayacaktır. Qualcomm'un 5G destekli Snapdragon 695 işlemcisinden güç alıyor. 5G desteğine sahip olması ileriye dönük artı sağlayacaktır. Bu fiyat bandında bulunan bir telefon için işlemcisi ne yazık ki çok güçlü değil. Sosyal medyada dolaşırken, video izlerken ve webde gezinirken problem yaşatmayacaktır. Fakat ağır grafikli oyun ve uygulamalarda beklentilerinizi karşılamayacaktır. Poco X4 Pro modeli üçlü kamera dizilimine sahip. Ana kamerası 108 megapiksel, ekstra olarak ultra geniş ve makro yardımcı kameraları da mevcut. Ön kamerası da 16 megapiksel. Ne yazık ki telefon 4K ve 1080p'de de 60 FPS video çekim özelliğine sahip değil. Bataryası da 5000 mAh. Telefonu yoğun kullandığınız takdirde bir günü rahatlıkla tamamlayacaktır. X4 Pro'nun en güzel yanlarından biri de 67 Watt hızlı şarj desteğine sahip olması. Ve ayrıca kutu içeriğinden de 67 Watt'lık hızlı şarj adaptörü de çıkıyor. Telefonu 40 dakikada kısa sürede çok hızlı şarj edebiliyorsunuz. Parmak izi okuyucu sensörü de mevcut. Yan güç tuşuna entegre edilmiş ve stereo hoparlör kullanılmış. Android'in 12 yazılımına sahip ve son olarak Android'in 13 versiyonunu alacak. Güvenlik güncelleştirme desteği de 3 yıl. Sizin için telefonun çok daha hızlı şarj olabilmesi ve 5G desteğine sahip olması önemli değilse performansları birbirine yakın ve video çekimi daha iyi olan Redmi Note 10 Pro'yu tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Bu listeyi tamamen özellikle Xiaomi telefon isteyen kişiler için seçtim ve fiyat performans anlamında sizlere maksimum fayda sağlayabilecek modelleri seçmeye özen gösterdim. Bu seçimlerim hakkında ne düşündüğünüz benim için çok önemli ve listeye dahil etmeyi unuttuğum modeller de olabilir. Sizin de fiyat performans dengesi iyi olarak gördüğünüz bir Xiaomi telefon modeli varsa eğer yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.